Sizinle birlikte Roblox'ta okuldan kaçış oynuyoruz arkadaşlar sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şuna basacağız, yeşile mi? Abi.
Ekip çalışması gibi Sahra. Geç.
Sen turuncu yerden mi geçiyorsun?
Bas şimdi. Bassana.
Maviye bastım.
Turuncuya bas. Niye beni beklemiyor?
Bekleyeceğim ben.
Turuncuya basmadın. Ben nasıl geleceğim? Ya Sahra ya, oynamayı bilmiyor.
Hadi.
Ya ben neredeyim gelip açacaksın. Geri gelmelisin.
Tamam geldim ya.
Oynamayı bilmiyorsun ya.
Tamam geldim.
Sana kapıyı açıyoruz, bana aç diye.
Açtım.
Yürü şimdi.
Geldim. Hadi ikimiz mi zorluyoruz? Öldük.
Yok oğlum, yanımda başkası vardı, ben tutuyorum. Geç. Bekle, geçme. Geçme. Anlamıyor musun? Kıt. Geçme, anlamıyor musun?
Tamam.
Bırak o geçsin, sen geçme. Geç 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 geç. Orada dur, orada dur. Geri gel, geri gel. Geç Sahra.
Ya ne yapıyorsun be? Burada bekliyor musun seni?
Hayır, demirlerde bekle.
Tamam.
Dur.
Geldin mi böyle yapalım?
Hayır, o ben değil. Yürü, koş koş koş. Hıp hızlı koş, hıp hızlı. O kadar hızlı koş ki kimse seni geçemesin bunda.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ben tutuyorum.
Maviye bas, maviye bas, maviye bas, mavi.
Mavi mavi. Bastım maviye.
Bırak, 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 bırak. O gelemezsin. Bana açmadı kapıyı. Kırmızıya bas.
Yok. Tamam tamam. Sen beni bekle biraz.
Sahra, senin gibi kardeş olmaz olsun ya.
Bekliyorum hadi.
Senin yüzünden en baştan başladım ya. Sırf senin yüzünden.
Azıcık Birilerini öldürüyorum ben. Heh tamam ki.
Bırak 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 bırak.
Bıraktım.
Kırmızıya bas. Sakın bırakayım deme. Ağzını bırakayım deme. Niye yapıyorsun? Yapma. Burada kaldım senin yüzünden. Maviye bas. Bırak bırak bırak.
Bıraktım.
Bırak mavi.
Böyle bırakmışım ben.
Daha maviye bas.
Çok kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızıya bas, kırmızıya.
Ben dedim.
O kız geçerken bırak, tamam mı kırmızıya? Git kırmızıya bas. Kız geçerken bırak. Hatta bırak, maviye bas. Mavi mavi mavi. Koş. Geç.
Kırmızıya mı basmışsın?
He. Bak ben nasıl seni geçirdim tekte. Sen bir geçirmiyorsun, düşürüyorsun. Yürü.
Bir kız basılı tutuyorum abi.
Hadi maviye basıyorum.
Hangisinden dedim? Pembe olan. Ha buradan mı? Hadi basmışım.
Hayır sen gitme. Gel buraya. Oradan kim alacak? Ben getirmeyeceğim. Gel. Basıyorum maviye, gelin. Lan gelsene. Oynamayı bilmiyor, gitme diyorum, gidiyor ya.
Abi neredesin?
Gitme. Geç sen onlarla.
Mavi. Hadi hepimiz maviye basmışız. Kim oynuyor?
Durun durun, ben sizin kafanızı çıkarayım.
Ben yaptım kendimi. Bak abi şu abi düğmeye basıp çek. Kişi işte hemen bilmiyorum.
Kimdi o düşen?
Sen misin? Sen mi düştün abi?
Birisi yeşile basmış gidin.
Yeter. Sahra kırmızıya bas Sahra. Sahra kırmızı. Hayır o bir kırmızı. O bir, o bir, o bir. He. Onda aklım çalıştı.
Yeşile gidin mi?
Evet.
Buradan atlama var. Yok.
Gel.
Ben yanlış. Aa, yanlış oldu ya.
Buraya gelin. Ya ikiniz de oynayamıyorsunuz. Aga ya.
Oradayım ben, yüksekteyim. Maviye mi basan? Maviye bas.
Hadi ilerle. Pembeye bas.
Pembeye bas. Birisi pembeye basıyor. İlerleyin mi? İlerleyin mi?
Maviye bas. Maviye bas. Anlamıyorum ya.
Abi gel, mavi değil, maviye bastım. Maviye basmışım, hadi gel.
Gelsene. Ben o kızla sana bastım. Sizi bekliyorum. Gelin maviye bas. Nasıl baktı? Tadı vardı.
Ha, buradayım.
Lan insana oynamayı bilmiyor ya. Lan gelsene. Yürü. Oynayamıyor ya.
Buradan gidiyorum.
Abi sen yanımda misin? Kırmızıya basıyorum. Yeşile. Abi geçtim. Tamam.
Aramızdan bir kişi eksik.
Kim?
O Teko diyen çocuk. Ha oradaymış. Hey ah be.
Ben yürüyorum şu an. Hadi basın basın hadi. Abi hadi bekliyorum. Kırmızı.
Makinenin neye girdi lan? Makinenin.
Seni dövdü. Seni dövdü.
Sus.
Ben geçeyim mi?
Arkadaşlar bir çıkmıyor ya. Evet ilerliyorum. Beni bırakıp gitmişler.
Kim?
Hepiniz.
Ben bekliyorum.
Kırmızıya bas, kırmızıya. Yeşile bas. Tekrar kırmızıya bas.
Yeşile.
Yeşile bas. Kırmızıya bas. Yeşile bas. Tamam gel. Geç. Geç. Maviye bas. Gel merdivenden. Arkadaşlar ne bitmez oyunmuş ya.
Ne bitmez oyun değil mi arkadaş?
Bir de kapıldım ben. Unuttum video çektiğimi. Buldum Sahra gel.
Hangi taraftan? Bu taraftan. Atladı.
Oo kaç Sahra. Evet ben öğretmenim yetişemeyecek beni. Evet korkunç öğretmen hani. Sahra gel.
Neyin peşinde?
Çıksana yukarı. Ver Allah için şu telefonu. Al. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Gitti mi? Yine mi var mı?
Hayır.
Aa. Ya. Ben diyorum size bakarım. Geçerim sonra. Bak Kiko geçmiş.
Abi ben nerede? Ben gösterdim. Ben tek kaldım.
Böyle yapıyorum.
Peşine düştüm.
Hadi gelirsin.
Yavaş gidiyor. Makta sende ya. Kilitle kapıyı. Vay abi. Abim. Biz öldük kırmızı. Ha, kırmızıya basmayacağım.
Ver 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 ya. Ya basmamalısın. Ben zıpladım. Seninki niye zıplamıyor oraya kadar?
Hı, ver. Hadi.
Aga hadi yürüyün. Arkadaşlar bayağı bir. Hadi yürü. Geç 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 geç.
Ben de basıyorum şu an.
Hadi gelin.
Kim kırmızıya basacak Allah için ya? Heh, ben de yukarıdan geçtim.
Hadi. Biz de.
Heh, birisi yeşile basılı tut.
Geçtik arkadaşlar.
Ben yeşile basılı tutuyorum.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Kırmızıya bas.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Bunun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Abi gel gel. Benim yanıma.
Görüşürüz.
Gel abi.